Paintball'um bitti, paintball'um. Tek shot. <laughs> Boşa Allah'ım ya. <laughs> Korktum.
Boşa Allah'ım ya. <laughs> Korktum.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Paintball oynayacağım. Canım çok çekti. Değişik bir e, mini games'e başlayayım dedim. O da Kartopu Savaşı, yani paintball oldu. E, bir çizgim yok. Bir çizgim yok ama dört çizgim var. What color? What color? Aqua mı red mi? E, aqua olacağım. Evet, zaten Aqua takımındaymışım. Aqua açık mavi. Açık mavi takımındayım. Ben kimseyi göremiyorum. Oyun çok mu karanlık? Bir tane tiger'ımsı bir şey vardı. Ee, nereden gideceğim bulamadım. Heh, buldum. Buldum. Şimdi harika kapışacağım. Neredesiniz? Burnum kaşınıyor. Burnum kaşınıyor. Dur. Vuran görem. Öldürün vuran görem. Oo, çok güzel, çok güzel. Anam yukarıdalar. Vurabiliyor muyum onu? Onu vururken ben vurdum la. Kafamdan nereden vurdular göstermiyorlar. Nerede? Bak yukarıdan atıyor çakal. O çakal nerede? O çakalı indireceğim. Ya rastgele şey kursuna gideceğim. Aha vurdum. Ha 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 ha. First, first kill, first kill değil ama. Bak çakala bak çakala. Çakala bak çakala. Rastgele atmıyorlar umarım. Bir tane kalmış, onu göndereyim de. Ay! <laughs> Öldüm, çık. Ki? No, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Korktum, bağırıp bağırıp durdular. Valek var bende, Valek bak şimdi. Abi yalnız gözüküyor hakikaten isimler ha. Adamların buraya gidiyorum çaktırmadan. Nerede o çakal? Nerede o çakal? Benim yine vurdu ya. <laughs> Abi bir haritaya girmiştim, orada çok güzel rush yapabiliyordum. Adamların e, haritanın adamların doğduğu yere kadar gidip, ama bu harita cidden zor olsa gerek. Buradan çıkacaksın biliyorum. Çıkmadı ama ben vuruldum. Çok dikkatsiz oynuyorum. Gerçekten çok dikkatsiz oynuyorum şu an. Sinirlendim la. Yine vurdu lan. Çakala bak, oraya gelmiş. Nerede o çakal? Çakal gitti tabii ki. Beni vurup gitti. Fram hiç iyi değil herhalde. Burada bir çakal var. Bağırmayın lan. Yine bağırıyor birileri. Aa vurdum. <laughs> Görmeden vurdum ha. Scott. Yıldırımlar çarpıyordu. Biz hep paintball oynardık. Nerede bunlar? Camdan geçmiyor ki. Çaktırma.
Vurdum mu lan, vuramadım mı lan? Lag mı var bende? Biraz lag var galiba. Anam T N T. Anam arkamda mı bir şey oluyor yoksa? Yok, arkamda bir şey yok, T N T var. Vurdum. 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 Vuruldum. Çok güzel vuruldum. Evet, çok güzel vuruldum. Ben bu oyunda ikinci olmuştum ya. Şimdi ikincilikten eserim yok gördüğünüz kadarıyla. Headshot. <laughs> Ha ha ha. Geliyorum lan. Geliyorum lan, durun. Durun geliyorum. Benim adammış o. Aa, hiç birinci ikinci bir şey olamadım. Kaçıncı oldum lan ben? Aqua biz, biz kazandık değil mi? beş kilim mi varmış? beş kill mi yani? Bu mudur yani ben kazandırdığı? Şimdi vurabiliyor muyum? Gel şimdi gel. Şimdi gel. Ha şimdi gelemiyorsun işte değil mi? Lanet olsun. İkinci kısma geçelim. Bu sefer La La Land haritasındayız. Bu ne abi? Üşüyeceksin lan. Kar, kar topu bir yerine gelirse e, o zaman görürüm ben seni. Üşütük üşütük dolanıyorsun. Neyse yine maviyim ben. Mavi olmam iyi. Yarışma başladı. Paintball'uma, paintball'una güvenen kapısın. Abi rastgele atıyorlar ya. Oynamak istemiyorum artık. Rastgele atıyorlar hakikaten ha. Ben de rastgele atacağım onu. İçim gördüğüm yere atacağım. Bu arada lag var. Hafif. Ben anlamadım. Lag mı var? Biraz var. Korkuyorum la. Korkuyorum dedim, korkuyorum. Abi beyaz mı karşı tarafı? Abi karşı taraf hafif beyazımsıymış. Seni vurmam lazımdı ya. Yine vuruldum. <laughs> Bir tane keseydim bari. Bir dakika gel buraya. <laughs> Hayal güç, hayal gücümle atıyorum. Aa vurdum. Aa yine vurdum galiba. Bir şeyler vurup duruyorum. Hah. Yine vurdum. Çok güzel gidiyoruz. Tutar mı lan? Aa tutmadı. on altı paintball'um kal. Adam saydıra makineli tüfekli paintball atıyor ya. Benim seni vurmam lazımdı. Nasıl oldu? Bir dakika. Arkadan vurdular. Yine bağıran kadın geldi ya. Oo vurdum. Kanye West'i vurdum. İnanılmaz bir şey. Ünlü birini vurdum. Yine vurdum. Yine vurdum diye saymama gerek yok herhalde. Artık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada buralar buralar kan Counter'da bile böyle. Ö. Pusu atın. Kime vuracağımı şaşırdım. Gel buraya.
Kimse de çıkmıyor. Aha. Bu Kanye West'i vurup duruyorum ha. Rastgele atmayın lan. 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 Duvardan geçemedim ki. Paintball'um bitti, paintball'um. Tek shot. <laughs> Boşa. Allah'ım ya. <laughs> Korktum. Korktum ulan, yavaş gelin ya. Hacı ne yapıyorum? Vurdum ama galiba. Yapılmaz ki bu ya. Hacı rastgele atıyorsunuz ya. Anam vuramadım. Oha. Adam çıktı ve sniper'la indirdi kafamdan, yemin ediyorum ha. Aha şey oldu. Ay yine ilk üçe giremedim ya. Adamlar oynuyor ya. Üçüncü kısımda inşallah ilk üçe gireceğim. Aha vurdum. Yine vuramadım, lanet olsun. Doymadım, kartopu yemek istiyorum. Oh lan, az kişilik server ya. Savaş başlasın. Morum ben. Anam kafama yiyordum lan. Dur saklanacağım, çok korktum, durun. Durun. Abi rastgele mi atıyorsunuz anlamıyorum ki, ben de atıyorum rastgele. Vurdum lan. <laughs> Ho first blood. Harika. Sallaya sallaya vurdum, yemin ediyorum. Bir de first blood aldım. Lan yine vurdum. <laughs> Ulan çok iyi ha. Nereden attığınızı biliyorum. Harika atışlarımla. Ah be, bir tane daha vuramadım. Çaktırmadan gideyim oraya doğru. Attığınız yeri göremiyorum ki. Attığınız yeri gördüm, yine vurdum. Çaktırmadan buraya gelecek. Lan paint'im yok. Paintball'um kal. Paintball'um elimde patladı ya. Rastgele atan görem. Bak attığı yeri görüyor musunuz? Attığı yer şurası. Çakala bak. O çakalı yine vuramadım ha. Bak attığı yer orası. Kafama yedim işte. Kafayı çıkartınca ölüyorsunuz işte. Ben de çok çılgınım ha. Vurdum. Ay vuruldum. Çok çılgınım o, nereden gidiyorum savaşmak için. Durun durun bak şöyle yanlamasını atacaksın ki. Tutmadı evet. Hiç, hiçbiri tutmadı. Kafamı çıkarsam böyle ne olur diye merak ettim. Nerede olduğunuzu görüyorum. Adam iyi vurdu lan. Görür görmez vurdu. Ben onların inlerine gitmek istiyorum abi. Saydırmak istemiyorum böyle. Gerçi rastgele vurmak da zevkli. Attığınız yeri görüyorum ama vuramıyorum işte. Adam adam biliyor orada olduğumu ya. Tutar mı? Tutmadı. Tutmadı ama tutturdular bana. Bana tutturdular. Kartopu tutturdu bana. Vuramıyorum seni. Ya vuram. <laughs> Vuramadım lan. Heh.
Adam kayboldu ki. Daha nereye vuruyorum? Anam an ya adam. Adam içimizde usta. Gel buraya vuracağım. Vurdum. Ah. Adam içimize kadar girmişler ya. Vurdum. Birinci olacağım. Açılın lan. En büyük kartopucu benim. En büyük kartopucu benim. Vurdum. Yine vuruyorum. Hepsini vuruyorum. Adamların inine girdim. Surprise. Ne surprise? Adamlar hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Karım bitiyor, dur. Ya ne güzel gitmiş. <laughs> Ne güzel inlerine girmiştim. Oldu mu şimdi? Ben Swamp, Swamp haritasını sevdim. Evet, kendi adamı vurmak konusunda. Ya bağırmayın ya, korkuyorum. Çaktırmadan inlerine doğru girdik. Çaktırmadan temizledim arkadaşlarını. Orada bir arkadaşları daha var. Onu da... Aa, adam gördü beni çaktırmadan. Şefersiz. Adam biliyor. Adam kral. Geliyorum lan. Geliyorum. Dağları deli... Öldüm lan. Dağları deli deli geliyorum diyecektim. Anlamadığım bir kör kurşuna gittim. Bir dakika durun. Durun daha dur. Senin orada olduğunu biliyorum. Lan oğlum ya. Yürüyün gidin lan. Adam nasıl vurdu? Benden önce vurdu. Biliyorum lan yerini, geliyorum. Biliyorum yerini, geldim. Yürü git. Arkadaşın, arkadaşın vurdu beni, evet. Bir dakika, bir dakika. Oo. Buradan vurdun değil mi lan? Buradan vurdun değil mi ha? Ha seni pislik. Kartopu verin elime. Hayır. Abi tam kafa. Tam yani attığınız noktaya doğru gidiyorum ya bak. Attığı nokta şurası. Yine bağırıyorlar, yine bağırıyorlar. Öldüm zaten, ne bağırıyorsun? G G, G G. Kim birinci lan? Bir kişi vurulsun lan. Bir kişi vurulsun lan. Kimse de ölmedi ha. Yay. Dur dur dur, daha var mı? Daha var mı? Daha var mı?
Vurma beni ya, vurma işte ya, vurma. Lan yine ilk üçe giremedim. Nasıl giremedim lan? on beş kill mi? Ha, az kalmış ha. Harbi az kalmışmışmış ya. <laughs> Ya az kalmışmış ya ama. <laughs> Abi üstünüze başınıza bir şey giyin, gözünüze seveyim ya. Karlı alana geliyorsunuz, kar topuna geliyorsunuz. Bu ne hal ya? Manyak mısın oğlum? Ağzından salyaların akmış. Bak koşturuyor, deli gibi koşturuyor ya. Aa, Herobrine var. Yok, Steve'miş. Ne adamsınız oğlum ya? Nerede lan o çıplak? Aa, burada dolanıyor. <laughs> Hi, kovalayacağım seni, dur. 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 Altındaki ne? Heh, ben bu haritada ikinci olmuştum. Bakalım. Kral seni pislik. Nerede lan? otuz ikiliyi aldım elime. Çok hızlı bir şekilde. O beyazlar bizden lan. Woo! Woohoo! Tararım. Tararım. Taradılar beni. Heh. Ama hiçbir şekilde yılmam. Çünkü ben ben at kafasıyım. Ah, öldüm. Geliyorum bir dakika. Abi rastgele atıyor bak. Rastgele atıyor bak. Adamı vuracak yerine beni vuracak yanlışlıkla ya. Bak dedim ben, yanlışlıkla vurdu beni. İsteyerek vurmuyor ki. Bak abi dur da bir çıkayım ya. Öp. Tamam durun durun, sakin olun. Ben inlerine gidiyorum. Sakin olun, koruyun. Lan koruyun dedim o kadar be. Her şeyi ben mi yapacağım? Oradan geçiş yok kardeş. Koruyun. Ne koruyun, adamlar orada şey yapmış. Ben adamların inine gideceğim dedim, adamlar bizim inimizde. İçeri giriyorum, koru. Ya abi <laughs> içeri girdirtmiyorlar ki. Adamlar bizden iyi çıktı usta. Dur patlamayın. Hmm, demek öyle. Demek öyle. Aa yok yok, adamlar orada iyi pusu kurmuş durumda ve bizi çıkartmıyorlar resmen. O zaman ben de soldan gidelim. Onu benim vurmam lazım. Benim vurmam lazım tabii ki. Tabii ki ben. Tabii ki. Tabii ki at kafası. Anam ya bitti işte. Abi tek kartopu. Tek kartopu. <laughs> Vuramadım. Kartopu verin lan. Veriliyor mu? Tek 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 hakkım var. Tek hakkım var. Vuramadım lan. Abi tek hakkım varsa nasıl vurabilirim ki zaten?
Mavi takımdayım. Bu delinin suratıyla niye başlattınız beni ya? First Blood alacağım. Lan <laughs> yanlış tarafa ateş ediyormuşum ki First Blood alacağım diyorum bir de. Dur göndermeyelim ki. Aa, kırmızılar var. Tamam. Karşıda kırmızılar var. Biz maviyiz. Çıkacak o kırmızılar. Vurdum. Onu vuramadım hayır. O onu vuramadım. Herif. Herif iyiydi usta. Şu ortadan kime geçerse vuracağım artık. Kim geçerse kimse geçmedi. Saklanıp tek şut. Kimse yok orada. O da bana atıyor. Aa, vurdum lan tek. Woohoo! Seni de vurursam on bininci <laughs> Seni de vurursam harika olacaktı da. Buradan gidilmiyor abi. Şu sola geçmem lazım ki. Yine vurdum. Geleni gideni vuruyorum. Buradan geçiş yok mu ya? Buradan mı geçiş var? Tamam, buradan da olur. Buradan benim yerime mi tekrar gidiyorum? Şu an kafam iyice Allah bullah olmuş durumda. Kırmızıların mekanı mı? Ölmeleri lazım. Ben öldüm onun yerine. O zaman o zaman hardcore kapışmanın zamanı geldi. Biliyordum oradan çıkacağını. Buradan geç geçemiyor muyuz ya? Yok abi. Buradan direkt böyle yapabiliyoruz. Ölmesi lazım. Kimse ölmedi mi? Ah, beni gördü. Beni gördü ve beni gördü, evet. Diyecek bir şey yok. Adam beni gördü. Vuracağım, vuracağım, vurdum. Hayır. Aa, aa vurdu. Güzel. Bravo. Bravo. İyi, iyi vurdu. İyi vurdu ama nerede o? Rastgele atmayın. Vuramadım lan. Artık ölürsem gal yemem. Lan oğlum. Nereye gidiyorsun? <laughs> Heriflere bak. Ha ha ha. Tara tara tara. Hayır. Abi Cüneyt Arkın gibiyim yemin ediyorum ya. Yine Vaser vurdu bizi. Adam Vaser. Bağırmayın ya, yine bağırıyorlar bak. üç, iki, bir. Oo, Ship bulur herkese patlattı. Buradan çıkacağınız belli de. Lan kimseyi vuramamak çok acayip. Lan yine Vaser vurdu bizi ya. Bu Vaser adamın dibi diyeceğim ama değil. Video çekiyoruz usta, ne vuruyorsun ya? Hah. Oh be, farklı bir adam vurulmanın tadı hiçbir yerde yok. <laughs> Artık sevincime bakar mısın?
Tamam, o da öldü. Gelin gel gel gel. Gel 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 gel. Woohoo! Snowball'um bitecek, dur. Efsane kapışmalar, efsane kapışmalar. At kafası üçüncü oldu. At kafası üçüncü oldu gördüğünüz gibi. yirmi iki kişiyle üçüncü oluyorum ve gerçekten harika bir ilk bölüm bitirişi yap- yapıyoruz. Büyük ihtimal videonun dakikası e, ilk kısım için yeterli bence. Ha, o yüzden ikinci paintball kısmımızda, yani ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve son olarak <laughs> tabloları gördünüz. Tablolar hakkında bilinmeyen bir reklam yapacağım yine.
And I call that one symphony in E. A new composition to celebrate my newest discovery.
Benim yeni
That's him!
This time, I observed one place a block on top of another block.
Soren!
son
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
<laughs> ben ben.
At kafası.